Yatırım Finansman.
Hoş geldin Nuri Sevgen deyip yeni bir başlangıç yapıyoruz. Nasıl bir hafta bekliyoruz?
Şimdi demin söylediğin şeyler işte hafta sonu riskiyle ilgili durumun aslında ana sebebi şu. Piyasada likiditenin kaybolduğu, gelecekle ilgili bir hikayenin olmaması günlük hareketlere sebep oluyor. Bu günlük hareketlerin de özellikle maliyeti çok yüksek olunca biraz önce söylediniz ya kredi maliyetlerini ki bu banka kredisi maliyetleri, hisse senedi kredisi maliyetleri bunların çok daha üzerinde. Yani %65 alınacak bir hisse senedi kredisi ucuz bir kredi olarak kabul ediliyor şu anda, o kadar diyeyim ben size.
Hı hı.
%90'ları bulan krediler var. Hisse senedi kredilerinden bahsediyorum.
Hisse tarafı.
Bu nakit kredi değil ama. Yani nakit kredi gibi değil bu tabii. Yani hisse senediniz var. Atıyorum 100 birim hisse senediniz var. Buna belli bir miktarda %20, %30, %50 neyse o kurumla ilgili ilişkiniz ve teminatınıza göre kurumun sermaye piyasası kurulunun verdiği yetkiler dahilinde size verdiği hisse senedi alım kredisi bu. Bu yüksek bir rakam. Doğal olarak piyasayı da yabancılar gittikten sonra bu krediyle taşındığını düşünürseniz böyle ani hareketlerde ya da olası hareketlerde insanlar, yatırımcılar tedirgin oluyor. Bundan kaynaklı bir durum var. Mesela eskiyi düşünelim. Piyasanın iyi olduğu zamanlarda ya da işte derin olduğu zamanlarda, alıcı satıcıların kuvvetli olduğu zamanlarda böyle şeyleri düşünmezdik. Hafta sonu riskleri bir şekilde birileri tarafından alınmasa bile birileri tarafından alınır. Çok da etkili görünmezdi ama şimdi artık görünüyor. Yani 18 Mart'tan sonra tabii bu dengeler iyice şaştı. 18 Mart öncesinde güzel bir hareket vardı hatırlarsınız. Yukarı doğru gidiyorduk. Hava güzelleşmişti. Hatta bunu grafikle göstereyim ya. Böyle havada kalmasın. Hem bugünkü piyasayı göstermiş olurum.
Tamam.
Görsellik her zaman iyidir. Ya bakın 18 Mart öncesinde şöyle bir hareket yapıyorduk. Hatta buralar demiştim yani yukarı gidiyoruz, hava güzelleşti, 10.200'ün üzerine doğru çıkıyoruz, 11.000'lere doğru zirveye gidiyoruz dedik ki neredeyse zirveleri de gördük. Yani yaklaştık diyeyim daha doğrusu. Zirve seviyemiz şurasıydı TL bazında. Neredeyse oralara yaklaştığımız yerlerdi. Buralarda bir dinlenecekti. Sonrasında yukarı gidecek bir potansiyel vardı. Ama buralarda bu dinlenme sırasında sonrasında daha doğrusu özellikle bu 18 Mart'tan sonra gelen haberler piyasayı maalesef bozdu. Bozunca da bütün beklentiler bozuldu. Şu aralarda mesela buralarda da cuma günleri vardı. Ama buradaki cuma günleri o kadar önemli değil çünkü hikaye vardı. Ama şimdi bu sonradan gelen hikaye sonrasında cuma günleri önemli olmaya başladı. Ki Barış da demin söyledi. Hafta sonu yine malum hikayeyle ilgili yeni gözaltılar falan haberi geldi. Tabii bu sabah etkiler bunu doğal olarak tedirginlik kaynağı. Şimdi aslında ben işin teknik boyutuyla gideyim. Teknik boyut neden önemli? Çünkü arz talep dengesini gösteriyor. Yani yatırımcıların gücü ne ölçüde, ne kadar yukarı götürebilir veya aşağı gelme potansiyeli var ölçüsünde ben bunu değerlendiriyorum. Şimdi teknik analiz ne? 3 tane çizgi koyuyorsun, buradan bir şey anlıyorsun diyenler için söyleyeyim. Bazı zamanlar teknik çalışmaz. Doğru. Neden? Çünkü bir data geliyordur. Ani bir haber vardır. Bu haberi fiyatlamakla ilgili, beklentilerle ilgili sıkıntı vardır. Yani o haber nasıl fiyatlanacak tam olarak bilinmez. O haberin sonrasında gelecek olan olası haberler fiyatlanamaz. Bu bir belirsizlik yaratır. Bu belirsizlik anında teknik analiz çok çalışmayabilir. Ama bir süre sonra Onunla ilgili fiyatlama oturduktan sonra teknoloji normale döner. Bu her yerde böyledir. Çünkü arz talep dengesinde belirsizlik vardır. Düşünün. Mesela 11 Eylül düşünün. 11 Eylül olduğu gün, yani o dönem yaşayanlar benim gibiler çok iyi bilir ama yani daha yakın tarihte bir şey söyleyeyim. Mesela Rus uçağının düşürüldüğü zaman, Rus uçağı düşü veya 15 Temmuz. Böyle bir zaman olduğu zaman ertesi gün ne olacağını bilemiyorsunuz. Bunun arkasından ne gelecek, ne olacak, fiyatlar nasıl etkilenecek, ekonomi nasıl etkilenecek? Bir şeyler oturduktan sonra fiyatlama, ha tamam artık diyoruz, ondan sonra arz talep dengesi dengeye geliyor. Göremediğiniz bir şeyde insanlar doğal olarak hemen satmaya ya da almaya hareketlenir. Ama sonrasında asıl fiyatlama oturduktan sonra teknoloji çalışır. Şimdi burada da bu fiyatlama nasıl oturdu? Burada sert bir düşüş yaptık. Yukarı doğru tepki verdik. Tıpkı topun atılması gibi diye hep söylüyorum. Sonra tekrar düştük ama bakın alıcılar burada 9000'de karşıladı. Daha önce 8800'e kadar düşmüştük. Sonra tekrar bir tepki verdik. Bu sefer alıcılar bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün boyunca 9250-300 bandında bunu karşıladı. Yani burada bir destek olduğunu gördük. Alıcılar satıcılara göre daha istekliydi. Yani kısa süreli bir trend oluşturdu. Perşembe günü yukarı doğru bir hamle yaptık. Burada da özellikle şu çizgiyi belirtmiştim. Burası 9500 civarıydı. Onu geçemedik Cuma günü. Hem dediğim gibi hafta sonu belirsizliği hem de bir şekilde güç eksikliği. Doğal olarak buraya bir geri çekildi. Şimdi burada bu yükselen trendin değdiği nokta bugün itibariyle 9350 bölgesi. 9350, hadi yuvarlak konuşalım. 9300'ün altı hala riskli. Onun altına gelirse hala 8800'e kadar gelecek boşluğumuz var. Gelmezse yukarı 9650-700 bölgesi şu 200 günlük ortalamana geçtiği yer geçilmeden yükselişten bahsedemeyiz. Bunu net olarak söylüyorum. O yüzden yapılacak şey nedir? Bugün gün içerisindeki bugün büyük ihtimalle yurt içi piyasalara bakıyoruz. Bir miktar kar satışıyla açılma ihtimali var ya da yatay bir açılma ihtimali var. Sonrası dengeye gelip yukarı doğru gider. 9350'nin altına gelmediği sürece oraya yaklaştığı yerde bir miktar pozisyon alınabilir. Gün içi trade için söylüyorum. 9300'ün altına gelirse stoplanır. Gelmezse yukarı doğru taşınır. Yukarı 9500 sonra 9600 civarlarında yavaş yavaş verilerek bakılır. 9700 geçilirse büyük pozisyona girilir. Şu anda yapılan şey %20, %30 pozisyonunuzu buralarda oynamak için kullanın derim. Çünkü hala buranın kırılması için vakit var ve bu trend yukarı giderse burayı zorlayacak. Yani alıcı tarafı satıcı tarafını daha zorlayacak ve buradaki maliyeti absorbe edecek. Ondan sonra yukarı kırılırsa şu boy kadar yani 8800 9700 arası 1100 puan kadar yukarı gittiğini varsayarsanız o da 9800 10800 yani buralara kadar bir hareket <coughs> özür dilerim. Şuralara kadar bir hareket olasılığımız olacak. O yüzden bir süre daha buralardayız. Böyle yukarı aşağı oynayacağız. Bu trendin altına gelmesi sürece havamız çok kötü olmaz. Ama hani yukarı doğru da o çok iyi beklenti yaratabilecek bir haber gelmeden de şuranın kırılması geçici olur ya da bu haberi bir şekilde satın almaya başlar piyasaya düşünüyorum. Grafikte gördüğüm bu.
Nuri Sevgen, dur kapatma, kapatma abi, hemen kapat.
Hemen açıyorum. Tamam açıyorum. Sıkıntı yok. Açıyorum. Tamam. Buyurun.
Aç, aç abi, ver abi, gönder.
Aç. Verdim abi.
Şimdi <laughs> oynatalım.
Oynatalım Uğur'cum. Hadi bakalım.
Abi şimdi alt tarafta hacme bakıyorum. Çok zayıf değil mi ya Allah aşkına?
Yok. Nedeni de şu. Bir kere açığa satış durduruldu yeniden. Yani aylarca uğraştık. <laughs> Açığa satış gelsin gelsin. Tamam, bu haberden dolayı açığa satışın durması birkaç gün için normal ama tamamen iptal edilmesi gene bir sıkıntı yarattı. Bu bir. İkincisi, daha da önemlisi algoritmik trade yapan algoritmaların, HFT algoritmalarının, yani yüksek frekanslı algoritmaların hızları düşürüldü borsa tarafından. Yani bu da yani işlem yapmayın, algoritmaları kullanmayın denilecek bir şey oldu. Ödünç piyasası zaten kapalı. Yabancı yatırımcı zaten bu havadan dolayı bayağı bir kaçtı, swaplarda bunu gördük zaten. Hatta her yukarı çıkışta bir miktar daha satış geldiği yönünde görüntü var yabancılardan. Bu işlem hacmi tam olarak yerlerin yaptığı bir işlem hacmi oluyor. Alt tarafta gördüğünüz şu çubuklar. Maalesef öyle. Bak işlem hacmi mesela şu dönemlerde biraz istikrara kavuşmuştu yukarı giderken. Ama şuralarda düştü maalesef. Özellikle ilk yarı, yani seans açılıyor saat 3'e kadar falan çok bir işlem hacmi var. 20-30 milyarlarda oluyor. Amerika piyasası açıldıktan sonra biraz daha hareketleniyor. Gördüğüm bu. Bayağı bir hacimsiz. Tabii bu hafta vadenin son haftası. Nisan vade kontratları sonlanıyor. Hem endekste hem dövizde hem de hisse senetleri pay vadelilerde. Bu yüzden de bu 3 gün boyunca buralarda senet bazlı, endeks bazlı volatilite görme ihtimalimiz var. Bunu da söyleyeyim. Yani o yüzden buralarda bir miktar hacimde artış görme ihtimalimiz olabilir ama çok abartılı bir şey olması için dediğim gibi buranın kırılması, hacimde kırılması ve yukarı doğru beklentinin alması. Ne demek hacimli kırılmak? Burada birilerinin, yani yatırımcıların maliyeti var şu bölgede. Sağlam maliyet var ki bunu yıllardır konuşuyoruz, hatırlarsın. Yani bu seviye 9700 yıllardır konuştuğumuz bölge. Şimdi buradaki maliyetin absorbe edilmesi için buradaki hiçbir kimsenin artık satıcı olmaması gerekiyor. Buradaki satıcıların tamamen alınması da yüksek bir işlem hacminde kırılmayla olur. Eğer burası artık kırılır ve üzerine gelirse artık buranın altında kimsenin maliyeti, yani satıcı anlamda maliyeti yok. Hep alıcılar vardır. O yüzden onlar da destek olarak bunun altına gelmemesini isterler. Yani görüntü buradaki maliyetlerin absorbe edilmesi, satıcıların buradan artık satmamaya başlaması lazım. Bu da dediğim gibi özel beklentinin oluşmasıyla ve işlem hacmiyle bu kırılmayı gördükçe olabilir. Dediğim gibi burada bir arz talep eğrisi analizi yapıyoruz. Ya işte şurası kırılır, şöyle indikatör var, böyle indikatör. Bunların hepsi zaten tamamen arz talebi gösteren şeylerdir. O yüzden genel itibariyle 3 tane çizgiyi analiz ettin hocam ne diyorsun demesinler diye bir de alt not düşeyim. Altına çünkü abuk subuk yorumlar hala yazılıyor maalesef. Bilen de bilmeyen de.
<laughs> Hakan abi.
Vallahi ne diyeyim?
Ya maalesef kusura bakmayın ama sosyal medyada böyle enteresan bir şey olduk ya. Yani resmi ciddi bir şey açıklıyorsunuz. Yani gersen milletin bilmediği bir şeyi açıklıyorsunuz. Mesela birileri televizyona çıkıyor diyor ki akşam seansında birileri marjin kola girdi. Çok zarar ettiler. Ya akşam seansında uzlaşma fiyatı açıklanmaz. Kimse marjin kola girmez. Bunu bile bilmiyorlar. Bunu açıklıyorum, altına neler yazıyorlar inanamazsınız. Yani o yüzden artık sosyal medyana illallah ettiğimiz dönemdeyiz yani.
Evet, yani ben çok çok iyi anlıyorum. <laughs> Gerçekten ben hiç girmiyorum.
Sen pek girmiyorsun ama. Evet. İzliyorsun.
Yani izliyorum tabii ki, izliyorum ama hiç yazmıyorum abi.
Pek yazmıyorsun. Ben ve Nuri Sevgen bu konuda.
Hiç yazmıyorum, hiç girmiyorum. Kim ne derse desin.
Bana da neler yazıyorlar da ben artık alıştım yani. Pek
Sen alıştın da ben alışamadım. Hala alışamadım. <laughs>
sessize al tuşu var bak, sessize al tuşu. Engelleme de değil. Engelledi mi de bir tavır. Sessize al. Yani görmemezlikten gelebiliyorsun mesajları. Buyurun.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani şimdi bilançolar geliyor, daha da gelecek. Pek hoş bir haber ifade eden bir bilançoya henüz rastlamadık yani açıkçası.
Evet, henüz doğru.
Yani böyle bir ortamda mesela S&P'nin hani ya tamamdır bu not filan demesi, işte Barış Esen biraz önce okudu, hatta hafif destekleyen bir havada bunu söylemesi borsada olumlu bir harekete neden olur mu, yoksa gene olsa bile hani yok hafta sonu tedirginliği, yok başka konular, hani piyasadaki likitte, bu arada likitlerin durumu nedir, belki ona ilişkin de bir bilgi verirsiniz. Yani yeni bir hikayemiz yok meselesi sadece günlük hareketler mi yaratır, ne dersiniz?
Maalesef öyle yaratacak gibi görünüyor. Çünkü bilançolar, bir kere şunu bir not düşeyim. 3 aylık bilançolar bağımsız denetimden geçmediği için hızlı gelirler. 3 aylık bilançolar geliyor. Bağımsız denetim olmadığı için de kısa hızlı geliyor. Ve baktığımız kadarıyla Akbank'ın işte Cuma günü bilançosu geldi. Bugün Yapı Kredi geldi. Baktığınız zaman bir miktar beklenti üzerinde ama işte bugün işte gelecek olan Türk Hava Yolları falan gibi senetler gelecek. Garantinin bilançosu gelecek bugün. Yani çok da aman aman o süper dediğimiz bilanço henüz yok. Zaten bunu da beklemiyorduk ama beklentinin üzerinde. Şimdi analistler, bizim Serhat Kaya gibi değerli arkadaşlarımız sektörde analizler yapıyorlar. Beklentilerini söylüyorlar sektörde. İşte atıyorum X, Y, Z ile ilgili 3 aylık bilançoyu şunu bekliyoruz diye. Bu beklentinin üzerinde gelirse iyi diyoruz. Beklentinin altında gelirse hatta kötü diyoruz. Çok altında gelirse çok kötü diyoruz. Durum bu aslında yani maalesef. Ama bu ekonominin durumu. Yani biz de Türkiye gibi izliyorum her seferinde nasılsın diye soranlara. Borsada Türkiye gibi yani ekonominin durumu direkt olarak bu hisse senetleri bilançolarına yansıyor. Bu tarafta bir hikaye yok. Bir hikaye lazım bize. Yani hikaye lazım. Neden? Çünkü 50 milyar dolara yakın bir rezerv eritmişiz. Faizler %49'lara gelmiş ortalama. Demin söylediğiniz soruya da cevap vereyim. Fonlama maliyeti %49'lar civarında. 48'in üzerine çıktı bankalar arasında. TLREF de 48.99, 49 diyelim yani yuvarlak. Bunlar tabii ciddi maliyetler. Likiditenin doğal olarak sıkıştığını gösteriyor. Merkez Bankası elinden geleni yapıyor. Tamam güzel de kurda da hala bir hararet var. Ya kur da durmuyor. Yani döviz sepeti üzerine bakarsınız bu faize rağmen insanlar şunu demiyor. Arkadaş bir hafta önce, bir ay önce %42 iken faiz dolara daha aşağıdaydı. Bugün 49'a çıktı. Dolar hala yukarı gitmeye devam ediyor. Ya da kur sepeti. Bu da doğal olarak bir hararetin göstergesi. Bu tedirgin edici.
Yani bu hararetin de dinmesi lazım bu faize rağmen. Demek ki TL'ye güven maalesef yok ki döviz tevdiat hesaplarındaki artışta da burada görüyoruz. Şimdi bu belirsizlik içerisinde, hikayenin olmayışı içerisinde borsacı ne yapsın? Borsacı önceden olacak olan barometredir, görür. Bu gördüğümüz zaman mesela borsa bir süre sonra yükselmeye başlarsa insanlar ya niye yükseliyor? Çünkü bu hikayeyi o artık almaya başlarlar. Şu an henüz bu hikayeyi biz göremiyoruz. Olursa her gün hemen hemen yayına çıkıyoruz. Ben görürsem söylerim. Ama şu anda orta uzun vadeli bir hikayemiz henüz yok. Günlük hareketlerle idare ediyoruz demek doğru bir yorum olur bence de.
Evet.
Görürsem söylerim diyorsun.
Görürsen.
Evet, <laughs> görürsem söylerim.
Öyle bir şarkı var.
<laughs> Öyle bir meşhur cümle, görürsem söylerim.
O oldu görürsem söylerim.
Oldu canım, görürsem söylerim.
O zaman Nuri Sevgen, bugün pazartesi şiir de yok.
Evet.
Uğurluyoruz seni. Var mı Hakan abi ekstra? Altın soracaksın diye korkuyorum.
Yok, sormayacağım.
Nuri Sevgen diyecek ki ya ben altın uzmanı değilim ama bence yani varsa içinde sor.
<laughs>
<laughs> İçinde çünkü düşüyor altın.
Ben de aynı şeyi bekledim.
Sormuş olayım Sayın Sevgen.
İnanır mısın?
Evet.
İnanır mısın? Altın grafiğini açtım acaba soracak mı diye. Allah'tan sormadı yani.
Oo, tamam o zaman.
O zaman alalım abi, öyle uğurlayalım.
Tamam. O zaman alalım.
Hadi canım, ciddi misin?
Tabii.
Tabii canım. Düşüyor abi. Ne oldu? 3500'lerden geldik buralara.
İyi peki tamam, hadi altının grafiğini de açayım madem öyle.
Ha, grafiği de
İyi hadi bakalım.
<laughs>
var. Oo, altının grafiği.
Gelir soru diye.
Altının grafiğini açalım gösterelim madem öyle şey diyorsun.
Bugün ekstra.
Biraz daha böyle büyütelim şöyle ekranımızı. Şu altında görüyorsunuz zaten son hareketleri. İşte 3500 seviyesini gördükten sonra şunu okla göstereyim de bir okumuzu da çıkaralım şurada. Çünkü ekranda olmadan olmuyor. Şimdi bakın şu zaten 3500 seviyesini gördükten sonra şuradan aşağı doğru bir geri çekme yaptı. Şurada 3250 seviyelerini tutunmaya çalışıyor. Daha önce hatırlarsınız bakın gene bu destek oluşturmuş. Hatta bunu biraz daha belirgin yapayım şöyle. Bakın şuralarda kabaca bir destek var. Yuvarlak yani çok böyle milimetrik yapmıyorum ama kabaca gördüğünüz gibi buralarda destek oluşuyor. 3250-3300 arasında. Bunun altına sarkarsa şuraya kadar 3000'e kadar gelme potansiyeli var ama bence buralarda tutunacak gibi görünüyor. Altın bir süre sonra bir süre bunu hazmeder. O hazımdan sonra bakacağız. Çünkü Çin'le ilişkiler de biraz normale dönüyormuş gibi Amerika'da bazı mesajlar var. Bu gümrük tarifeleriyle ilgili mesajlar da biraz etkiliyor. Dolar endeksi de biraz yukarı doğru gitmeye başladı dolar lehine. Bunlar da etkili. O yüzden altın bu hızlı hareketin arkasından bir süre yatay gider. Altın yatırımı dediğim gibi şu anda buralarda yapmak yerine, vakit kaybetmek yerine ben hisse senedi yatırımı daha uygun görüyorum. Amerikan piyasaları hala aynı şey söylüyorum. Daha iyi potansiyel içeriyor.
Bu hafta bol bol Amerika'da teknoloji bilançoları da gelecek. Onu da takip edeceğiz ki yurt dışı piyasalar hakikaten Nuri Sevgen'in de bölüm itibariyle çok yakından izlediği ve hizmet sunduğu bir alan. Çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Aklına sağlık Sayın Sevgen.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum herkese.